Arkadaşlar bu sizlerle birlikte Dragon Land oynayacağız arkadaşlar. Şurada arkadaşlar hediyemiz var. Bir saniye şuradan alalım hemen. Arkadaşlar Dragon City ile aynı şey yapımcıya sahipler. Arkadaşlar bu arada videoya da yani hiçbir şey karar vermeden girdim yani. Ne yapacağıma dair. Ne zamandır video atmıyordum, o yüzden arkadaşlar atayım dedim. Zaten uyku düzenim de bayağı kötü şu anda. Arkadaşlar böyle tüm ejderhaların kendine göre özel şeyleri var. Mesela bunun böyle yere zıplama, düşmanlarını öldürebiliyor o şekilde. Arkadaşlar işte dün 12 gece 12'de uyandım. Şu anda gündüz 2:30, hala uyumadım. 5'e kadar uyumayacağım da, hatta 6'ya kadar. Çünkü 5'te spora gideceğim. Ardından da işte arkadaşlar 6'da dönüyorum oradan. O yüzden 18 saat falan uyumamış olacağım. Gece de hiç uyumadım. Arkadaşlar bu arada bayağı az video atmamış, yani hiç video atmamamın sebebi son zamanlarda TikTok'a başladım ve de yani TikTok'tan çıkmak imkansız. İçine sarıyor insanı. Yani sabahtan akşama kadar TikTok izliyorum. Onu söyleyeyim. Ama bir şarkı videosu daha atabilirim belki Brawl Stars'la alakalı. Şunlardan alandan arkadaşlar değmeden kaçtık. Bu arada puanımıza göre ödüller veriliyor. Şu anda iyi gidiyorum. Ben en yüksek 150'nin ödülünü alabildiydim. 200'e hiç gelemedim. Bakalım bu videoda belki kendimize koruma kurarım. Tam bu kolay bir bölüm. Yaklaşımı şöyle atlıyoruz. Geçtik mi? Bir kere daha atlayayım. Ulaştık sayılır finale. Tamam. Arkadaşlar bu da duvara tırmanıyor bu arada. Bu böyle kendini ileri fırlatıyor. Yorulmazlık. Zaten bu modda arkadaşlar yorulmazlık. Allah! Bir saniye şöyle yapıyoruz. Sonra paylaş diyor, iptal diyoruz. Tamam. En azından arkadaşlar şeyi öğrenmiş olduk. Ne yapacağımız gerektiğini bu bölümle ilk defa karşılaştığımdan Oh tamam, burada da şey yokmuş. Şöyle buradan gidelim. Ya bu bölüm ama bayağı zormuş. Yine 150 yaptık. 200'e ulaşamadık. Şimdi arkadaşlar buradan da oynanacak yer bulurum ben şu. Mesela buranın kilidini açalım. 160 level mi? Yine de devam edelim arkadaşlar. 160 candı bu arada, level değildi. Şimdi bunda arkadaşlar canımız var. Öbürü gibi tek ölmüyor. Düşmanlarımızın da canı var. Ve burada özel gücü birkaç kere üst üste kullanamıyoruz. Benimki gibi değil yani. Şöyle ben de şunun üstüne atlarsam. Kaçtık son anda. Şu kutuları kırmak da amacım. Canım gitti orada kutular kırmaya çalışırken. Şimdi arkadaşlar orada haritanın bazı yerlerinde gizli şeyler oluyor. Elmaslar, gümüşler falan. Onları da kaçırmamak gerek. Bu tarafta bir şey var mı mesela? Burada mesela altın getiriyor bayağı bir. Şöyle şu altınları da toplayalım. Allah. Şöyle oh. Hiç can vermeyecek mi acaba bize? Buradan şöyle. Mesela elmas verdi burada. Şuradan aşağı inmeyi bekleyeceğim arkadaşlar. Aşağıda çünkü önemli bir şey var. Şu yeşil kristalden. Yeşil mi artık onu da bilmiyorum da. Şuradan alt yola girdim. Şu ışınlanma portalına gireceğim birazdan. Hatta bir can basayım kendime. Oraya girmeden önce. Yukarı tırman diyor, bir saniye. Tam donmuş. Ya dur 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 dur. Ya bir daha girebiliyoruz mu oraya? Bir bakarsam maalesef kapanmış. Şimdi şuradan şuna, ardından buna gelelim arkadaşlar. Senden sana ya da tamam, tırmanabiliyor.
Allah, devler çıktı. Bunlara hiç bulaşmadan biraz yukarıdan gideceğim. Tamam. Yalnız tam altımızda koşarak gelmişler. Ben de altımızda doğdu sandım. Şuradan şundan ne çıkacak? Yenilmezlik, yenilmezlik varken arkadaşlar hiç canımız gitmiyor. Gördüğünüz üzere. Bize dokunan kendi söylüyor. Tamam. Güzel bir şekilde kazandık bunu arkadaşlar. Tamam, bunun kilidini açamıyormuşuz. O zaman biraz daha şuradan şey yapalım. Arkadaşlar bu arada bu oyuna da yakında şey gelecekmiş. Çok çok yani çoklu oyunculu eklenmiş. Ben yeni gördüm yani bunu. İlk önce 6. şey geç diyor. Bunu geçtiğimde ben oynayabileceğim çoklu oyunculuyu. Burada bir yeniden deneyelim hızlı oyun modunda. Bu arada arkadaşlar öbüründe sizi bir arı kovalamıyor. Bu modda arı kovalıyor. En başta göstermeyi unuttum. Bir saniye. Bu da süzülebiliyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bir sonraki video Brawl Stars diş şarkısı olacak büyük ihtimalle. Şu anda aklımda hiç video fikri yok. Bir tane su geçirmeyen kamera alacaktım. Onun için de 470 lirayı bir haftadan kısa sürede topladım neredeyse. 30 lirayı 2 haftadır toplayamadım. 30 lira eksiği var. Ama bir türlü toplayamıyorum. Şimdi şuradan arkadaşlar hızlı bir şekilde çıkmamız lazım. Şu altımızdakiler kırılıyor. Tamam, tüm şeyleri, puanları aldık ve bitirdik. Tamam, burada bu basit bir bölüm. Sırf şu altımızdaki şeyi beklememiz gerek. Tamam, buradan da geçtik. Bir saniye, şuradan şunu al. Ve tamam, bitirdik arkadaşlar bunu da. 200 yapmak istiyorum. Kendi rekorumu kırmış olurum o zaman. Bu benim için zor bir bölüm. Şunların bir bırakmasını bekleyeceğim.
Siz bırakın hadi. Tamam. Şu üç yeni bıraktı. Bu da yeni bırakmış. Şunun bir kafasına atlayıp öldürürsem güzel olur. Bu tam tersi atıyor. En son bu atacak. Ya. Evet de nasıl geçeceğiz ki onu? Ya bu bölümü arkadaşlar bir türlü geçemiyorum. O bombalı kısmı. Tamam, buzullu bölüm denk geldi. Tamam, rahat geçeriz biz bunu. Altımızdakiler kırılıyor. Normalde şu küçüklere basarak da geçebiliyoruz da. Şu anda bize verdiği karakter arkadaşlar süzülebildiği için şuradan şu küçüğe süzüldük. Şöyle. Burada normal atlayış yapayım. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar nehir bizi götür diyor. Ama biz de ilerleyebiliyoruz yani. Arkadaşlar videoda çok konuşulacak şey yok. O yüzden fazla konuşmuyorum videoda. Yani bu videoda yok. Oyunla ilgili çünkü zaten görüyorsunuz ne olduğunu. Bu zor bir bölüm benim için diyecektim. Zaten kaybettim. Şuradan yeniden başlat diyelim. 200'e inşallah ulaşırım bir gün. Millet 500 falan yapıyor bu arada, 500'de sınır puan olarak. Yani 500'den sonra ödül vermiyor. Ne kadar şey yaparsanız yapın. Buradan arkadaşlar birazcık şeyi beklemeden geçtim de tüm puanları toplamam lazım. <clears throat> 200'e gitmek için. Şu kıyıda bekleyince açılmıyormuş. Oh tamam. Çok güzel bir süzülmeyle yakaladım. Bir saniye dur. Çabuk açıl. Abu çok kötü düştük. 41 puan, bayağı kötü yaptık. Arkadaşlar bunu da yapınca videoyu bitireceğim bu maçı da. Maç mı denir artık buna, ne denirse artık. Düğüm bitecek derken öldüm. Arkadaşlar bu da yani bence kısa bir video oldu. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.